Arkadaşlar hepinizin kandili mübarek olsun. Bugünkü sohbetimize dolar endeksi ile başlamak istiyorum. Dolar endeksi bugün %0.30 düşüş yaşadı. 90.672 seviyelerinde şu anda. 90'lı seviyelerin altında kalması altın ve gümüşün yukarı çıkartır diyebilirim. Bugün ABD tarafından işsizlik verileri açıklandı. Bu son işsizlik verileri 861 bin kişi daha işsiz kaldığını açıklandı. Toplam işsiz sayısı 4.558.000 oldu. Yani devamlı bir artış var diyebilirim. ABD borsalarında bugün Dow Jones, S&P, Nasdaq hisseleri müthiş derecede düştü. Bu da bütün Avrupa'yı etkiledi. Almanya borsası, İngiltere, Fransa, hatta Türkiye borsalarında bir satış geldi. Yani bir borsalar biraz sarsılıyor diyebilirim. Fed genişleme politikasına geçtikten sonra enflasyon hedefinin üzerine çıkması durumunda aceleci olmayacağını açıkladı. Piyasalara bir nevi taahhüt vermiş oldu. Bu açıklama faiz arttırılmayacağı anlamı taşır ve altın gümüş için de olumlu bir haberdir. Bu arada gıda fiyatlarının artması enflasyonu arttırıyor. Bu haber de altın ve gümüş için olumlu bir haberdir. Şimdi ülkemizdeki Merkez Bank açıklaması ve dolar kuruna bir bakalım. Dolar kuru şu anda 6.96-6.97 düzeyinde. Şubat ayında neler oldu bir bakalım. Şubat ayı ilk haftası dolar düşünce halk 1.3 milyar dolar, şirketler 1.4 milyar dolar alım yaptı. Halkın mevduat da şu anda 236 milyar dolar oldu. Ocak ayında halk bankalardan 1.2 milyar dolar, Şubat ayında da 602 milyon dolar çekerek yastık altı yaptığını görüyoruz. Şubat'ta geçen hafta dolar 7'li seviyelerin altına inince halk ve şirketler 3 milyar dolar daha alım yaptı. Yalnız Şubat ayında alınan dolar miktarı 5.7 milyar dolara çıktı. Rekor bir düzey diyebilirim. Arkadaşlar bugün Merkez Bank benim de Ocak ayında tahmin ettiğim gibi faiz artışı yapmadı. Ben zaten beklemediğimi belirtmiştim. Merkez Bank Başkanı bugün konuştu. Artık halkın dolardan çıkış yapmasını bekliyoruz dedi. Ama Şubat ayı verileri diyor ki ey Naci Ağbal, halk, şirketler sana dolar kurunun değerine inanmıyor.
Halk bu fiyattan dolarını satmadığı gibi Şubat ayında 5.7 milyar dolar satın aldı. Bu gidişat ülke ekonomisini kitler. Halk gerçekleri görüyor. Ülkede açıklanan enflasyon oranını, dolar kurunun değerine inanmıyor. Ülkeye giren yabancılardan gelen para miktarı 24 milyar dolar. Zaten bu para ülke yatırımına ya da borsalara giren para değil. Bankalar arası swap yolu ile giren faize yatan paradır. En küçük bir riskle bu para bir düğmeye basar ve yurt dışına çıkışını gerçekleştirir. Gelelim Mart ayında ABD tarafından gelecek yaptırım meselesine. Yaklaşık 2 aydır FETÖ'nün sosyal medya hesaplarını takip ediyorum. Burada çıkan haberler ABD'nin yaptırımı genişleteceği yönünde. Bunların kanalını niçin takip ediyorum? Arkadaşlar, bu adamlar tamam bir terör örgütüdür. Fakat bir gerçek var ki ABD bu grubun destekliyor. FETÖ'nün senatoda yaklaşık 25 senatörü olduğunu herkes de biliyor. FETÖ, Yahudi lobisi, Ermeni lobisi artık beraber hareket ediyorlar. Onları da izliyoruz. Şu an senatoda 52 senatörün onayını almış durumdalar. Şimdi ABD'nin Türkiye yaptırım dosyasına bir bakalım. 12 madde var. 5'i Trump tarafından onaylandı. Geri kalan 7 madde ağır yaptırımlar kararları. Bir de bunun bir takvimi var. Bu süreç nasıl işleyecek? Bu dosya Senato'nun 3'te 2 çoğunluğu ile onaylandığı için ABD yasalarına göre başkanın veto etme şansı yok. Bu dosya her 3 ayda bir masaya gelecek. Ocak ayında geldi, 5 madde onaylandı. Mart ayında yine masada olacak. Bu ay neye bakacaklar? Türkiye S-400'lerden vazgeçti mi? Geçmedi mi? Geçmediyse onaylanan 5 maddeye ek olarak birkaç madde daha eklenir ve Haziran ayına bırakılır. Haziran'da birkaç madde daha eklenir. En son 9. ayda son maddelerde eklenerek Türkiye'nin geri adım atması beklenir. Mart ayı dolar kurunun yıl sonuna kadar kaderini belirler diyebilirim. Bu arada Halkbank davası ABD tarafında düştü gibi bir şey oldu. Artık Halkbank davası Türkiye'de Türk mahkemelerinde görülecek. Mart ayında ABD tarafından gelecek sert bir açıklama ülkedeki Londra sermayesinin çıkıp gitmesine neden olur. Arkadaşlar, ben Londra'nın ne yaptığını, bundan sonra ne yapabilirini geçmiş yıllar tecrübesi ile ezbere biliyorum. 2000 öncesi Kemal Derviş döneminde bu ülkenin 580 ton altınını nasıl yurt dışına götürdüklerini de biliyoruz. Şu an yurt dışı haberlere bakıyoruz. Citibank, HSBC Bank, JP Morgan gibi dolar tahmini yapıp halkı manipüle etmeye çalışıyorlar. İnanmayın derim. Eğer bunların açıkladığı dolar tahminini mesela ben ya da bir başka ekonomist açıklamış olsaydı hakkımızda dava açılırdı, inanın. Ama onlar açıklayınca Hiçbir sıkıntı yok. Söyledikleri her tahmin yalan. Adamların Türkiye'de faizle dolarları var. Çıkıp gidecekleri zaman düşük kurdan dolar alıp gitmek için doları aşağıda tutmak istiyorlar. Zaten Merkez Bank ne zaman dolar TL rasyosuna short işlem açsa, doları düşürmek için işlem açsa bu bankalarda aynı pozisyonu açıp Merkez Bankası'na destek veriyorlar. Ons altına bir bakalım. Amerika tarafından enflasyonun yükselmesi emtia fiyatlarına yansıdı. Gıda fiyatlarını yükseltiyor ve devam ediyor. Platin, bakır, alüminyum, çinko, nikel, kurşun bütün emtiaları yükseltti. ABD'de basılan dolarlar basılmaya da devam edecek. Bu arada teşvik paketleri için halka verilecek trilyon dolarlar enflasyonu daha da yükselmesini sağlayacaktır. Pandeminin en az 7 yıl süreceğini düşündüğünde dünyada oluşacak enflasyon hayal dahi edemiyorum. Emin olun dünyada oluşacak bu enflasyon altın, gümüş gibi maden fiyatlarını da yukarı çıkaracaktır. Bu arada Çin ve Uzak Doğu piyasaları açıldı. Ons altında aşırı iniş çıkışlar artık dengelenir diyebilirim. 1-2 gün içerisinde ons altının 1780 dolar üzerine çıkacağını, oradan 1860 dolar ile 1823 dolar arasında bir hafta bekleyeceğini görüyorum. Sosyal medyada teşvikler Mart, Nisan'ı bulur diyenlere inanmayın. Joe Biden'ın Amerika Wisconsin eyaletinde demecinde 1-2 hafta içerisinde çıkacağını açıkladı. Daha önce söyledim. Ons altında ya da gümüşte hiçbir tereddütüm yok dedim. Tarih olarak aylar önce Nisan ayını işaret ettim. Bu tarihi niçin koydum? Ben pandeminin dalgalarını takip ediyorum. Birinci ve ikinci dalgaları doğru zamanda tespit ettik. Üçüncü dalgayı ABD seçimi, başkanlık değişimi, senatonun görev yapması, teşvik paketinin çıkışı, bunu Nisan ayı diyor. Gümüş için de aynı senaryo geçerli diyebilirim. Bu arada geçmiş videolarımda ABD borsalarında bir satış dalgası bekliyorum demiştim. Oradan bankacılık sistemini etkileyeceğini söylemiştim. Borsalarda bir sarsıntı başladı. ABD, İngiltere, Almanya, Fransa, Türkiye borsaları düşüş yaşandı. Türkiye'deki banka hisse senetlerinin aşırı düşmesi ve bankacılık hisselerine talep olmadığını gördük. Zaten eğer pandemi 7 yıl, 10 yıl sürerse dünya bunu kaldıramaz. Bana sorarsanız şu anda ne alırdın? Emin olun gıda ve değerli madenlere yatırım yapardım diyebilirim. Bu arada bir ay önceden uyarmıştım. Gıda fiyatlarına dikkat çekmiştim. Buğday, mısır, kahve, şeker, kakao gibi gıda maddeleri her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Değerli emtialar da yükseliyor.
Size sorarım. Bu görüntü size neyi haber veriyor? Yani borsalar düşüyor, emtialar yükseliyor, gıda fiyatları yükseliyor. Hani bir ay önceden videosunu çekmiştim. Pandemide dünya başa mı dönüyor demiştim. Bu göstergeler bana evet başa dönüyor diyor. Tek fark burada basılan çok miktarda para var ve bu da yüksek enflasyon demektir ki bu da altın ve gümüş fiyatlarını daha fazla yukarı çıkacak anlamı taşır. Arkadaşlar pandemiye boyunca birinci ve ikinci dalgayı yaşadık. Altın da iki defa ralli yaptı. Şimdi üçüncü dalganın zirvesine geldik ve altın gümüş de rallisini yapacaktır. Eğer yapmayacak olsaydı emin olun 1700 altına ons altında inmiş olurduk. Şu anda ons altın 1775 dolarlarda. Yalnızca zamana oynuyor diyebilirim. Şubat ayında portföy şirketlerinde de neler olmuş diye bir bakalım. Çünkü ilgilenen arkadaşlar var. Albaraka Portföy katılım hisse senedi fonu çok iyi bir durumda. Çok iyi gidiyor. Son bir ay getirisi %4.6, son 3 ay getirisi %28, son 6 ay getirisi %73, 1 yıllık getirisi %97 olmuş. İş Portföy elektrikli araçlar karma fonu Ocak ve Şubat aylarında bir yatırım yapmayacağını açıklamıştı. Ocak ayı son bir ay zararı %0.47, 3 aylık getirisi %18, 6 aylık getirisi 43, son 1 yıllık getirisi 82. Garanti Portföy, Garanti Portföy yabancı fon sepeti son bir aylık getirisi %2, son 3 ay getirisi %6, 6 aylık getirisi %18, son 1 yıllık getirisi %46. Tacirler Portföy değişken fonu son 1 aylık getirisi 3,5, 3 aylık getirisi %49, 6 aylık getirisi %107, son 1 yıllık getirisi %115. İstanbul Portföy birinci değişken fon çok iyi durumda gidiyor. Bu da dikkatimi çekmeye başladı. %3.37 ilk ay getirisi, son 3 aylık getirisi %20, 6 aylık getirisi %43, son 1 yıllık getirisi %50. Arkadaşlar anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Eğer bir sorunuz varsa da mesajlara bildirebilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı zaten cevap veriyorum.